Yani aday umduğunu değil bulduğuyla iş yapar. Biz de onu bulduk, onunla çalışıyoruz. <laughs> Ne yapalım ya? <laughs> Programla ilgili tabii bazı gariplikleri biz de yaşadık ama ben her şeye rağmen milyonlar kilitlenmiş. Bizden bir şey duymak istiyorlar. Bizi bir pasküle çıkarmak istiyorlar, tartıya çıkarmak istiyorlar. Onun için mümkün mertebe rakibimi asla hafife almadım. Yani onu ya işte şöyledir, böyledir, ben şu kadar şöyleyim, böyleyim gibi bir tarzım olmadı, olamaz. Yani yayın sebebiyle de değil, benim tabiatım gereği olamaz. Ben insanlara, herkese çok büyük değer veririm. Konumu ne olursa olsun. Çünkü akıl yaşta değil baştadır. Neticede keşke orada yani her gün söylediği basma kalıp laflar yerine işte detay anlatsaydı. Yani metrolar nasıl olacak, efendim tüneller, yollar nasıl olacak, efendim şu yapılacak, işte gençler için projeler ne, öbürler için ne.
Ama öyle bir vakit yoktu ki efendim.
Yani ben efendim yani olabildiğince tamam yani süreler
Öyle bir vakit yoktu. Yani süre siz birbirinize cevap verdiniz.
verimsiz sorularla geçti. Doğru.
Evet, yani karşılıklı birbirinize cevap verdiniz.
Doğru. Doğru.
Size de sıra gelmedi.
Doğru.
Yani
Ama hala o sınırlı sürede ben projeleri bir fikir vermeye çalıştım. Yani İstanbul'lara anlattım diye düşünüyorum.
Israrla İstanbul'u anlatalım diye
Daha iyi anlatabilirdik ama eldeki kısıtlı zamanda ancak o kadar anlatabilirim.
programda çıktığınız gün oteldeki görüşmeyi biliyor muydunuz efendim?
Evet. Bunu ilk defa söylüyorum. Böyle bir duyum almıştım. Almıştım.
programa giderken.
Evet, programa gider.
Canlı yayın anında biliyordunuz.
Almıştım ama tabii ben bir net, somut bilgiye dayanmayan, delili olmayan işlerin hiçbir zaman gündemime almam. Ve bunu yayında kullanmak istemedim. Yayının kalitesini de, yayındaki beklentiyi de düşürmemek için bunu kullanmadım. Yani onu söyleyeyim.
Ama siz İsmail Küçükkaya ile diyaloğu olan birisiniz. Yani o programa girmeden önce ya İsmail böyle bir şey konuşuluyor, aslı astarı var mı deme gereği duymadınız mı?
Evet. Yani denebilirdi de demedim. Yayın öncesi moraller bozulmasın, şimdilik yayınımıza yoğunlaşalım diye düşündüm. Ama biliyordum yani böyle bir duyum almıştım ama doğru olabileceğini bir türlü
Peki programın sonunda
İhtimal vermedim.
ihtimal vermedim.
Onun için de üzerinde durmadım.
Ama hissiyatınızdan ben şunu anlıyorum. Yani ben bilseydim de o programın tadı kaçmasın diye tabiatım gereği ben söylemezdim.
Tabii tabii yani tabii yani bilsem de söylemezdim yani. Tam somut biliyordum da duyum vardı ama kesin net bilsem de yine söylemezdim yani.
Ama efendim programın sonunda İsmail Küçükkaya'ya teşekkür ettiniz.
Teşekkür de biraz zorlamayla oldu yani. Bana teşekkür etmeyecek misin?
Efendim onu müsaade ederseniz ben de programın sonunda soracağım beni nasıl beğendiniz diye. Hadi Bey'i ne kadar beğendiniz, beni ne kadar beğendiniz o konuda.
Ya ilk defa kendi kendine teşekkür ettiren <laughs> yayıncılar da görüyoruz yani.
O bir akım oldu, onu biz de devam ettirelim efendim.
Evet.
Yani orada siz o teşekkürün zorlama olduğunu mu söylüyorsunuz?
Ha şöyle yani bana sordu işte olabildiğince iyi dedim yayın.
Çünkü
Ama bana dedi teşekkür etmeyecek misiniz? Hadi edelim dedim ya, ne diyeyim ya, teşekkür ediyorum.
İsmail Küçükkaya programda bu görüntüler ortaya çıktıktan sonra ekranda Binali Bey orada bana teşekkür etti. Şimdi böyle konuşuyor dedi.
Belki de o önceki yaşanan olayları biliyor. Bunlar bir şekilde ortaya çıkarsa, bak öyle bir şey olsa bana teşekkür etmezdi demeye mi getirdi acaba, bilmiyorum ki. Yani ben bir şey diyemiyorum daha doğrusu. Bu işte takıldığım yer şu: siyasi etik ve basın etiği. Bu nedir? Bu milyonların beklediği tarihi bir buluşma. Bunun aktörleri kim? Binali Yıldırım, Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Moderatörü kim? İsmail Küçükkaya. Normal şartlarda adaylarınla ilgili işler birbirine eşit olması lazım. Yani görüşülecekse yüz yüze ikisiyle de görüşmek gerekiyor. Görüşülmeyecekse ikisiyle de görüşmemek gerekiyor. Tamam, görüşülmesi kararı almıyor iki partinin yetkilileri. Ama Ekrem İmamoğlu moderatörle görüşüyor, yüz yüze görüşüyor, bir arada geliyorlar. Birisi 3 dakika diyor, birisi 15 dakika diyor. Orada görüntüler 56 dakika diyor falan. Ben buralara da takılmıyorum. Ne konuştuklarına da takılmıyorum. Soruları verse de vermese de buna da takılmıyorum.
Sorularda da çok verilecek bir soru da yok yani.
Benim takıldığım şey Hadi Bey, bu bir ahlaki sorun. Yani siyasetçinin Siyasetçinin gayri ahlaki bir ilişkiye girmemesi lazım. Toplumdan saklayadığı bir ilişkiye girmemesi lazım. O birisi de basın etiğidir. Arkadaşımız da böyle bir işlem yapacağına bana da demesi lazım ki bak ben diğer adayla yüz yüze görüştüm. Siz de arzu eder misiniz? Belki ben diyecektim gerek yok kardeşim. Denmemesi bu işin en kötü tarafıdır. Yanlış olmuştur. Yani bunun o kocaman yani herkesin böyle büyük heyecanla bir hafta boyunca basında, yayında, halk arasında konuşulan iş arkasından bunun patlaması yani
Bu biraz manidar bir durum değil mi? Yani Binali Yıldırım moderatörden soruları istedi diye dikkatleri başka bir noktaya çekip.
tabii bu işin mizanseni nedir, nasıldır, nasıl kuruldu onu ben bilemiyorum. Yani onları da yaşadık. O da bir aslı astarı olmayan iş. Çıktı, yalanladı, ben böyle bir şey istenmedi, ben de bir şey yapmadım dedi. Yani bu belki karşı tarafa bir rahatlık verip o bir tarafta da kendi gündemini
Efendim, buyur abi.
icra etmek olabilir. Ben o taraflarına takılmıyorum. Yani burada işin ahlaki boyutuna takılıyorum. Şeffaflığa takılıyorum. Yani toplum önünde iki tane aday yarışacak. Bu yarışma öncesi yaşanan olayların adil olmaması, adayın biri lehine bir tutum alınması.
İltimas sağlamış.
Bu olay budur yani.
İsmail'le konuştum. İsmail bu konuda şöyle bir ifade kullandı. Ben Ömer Sertbaş'la görüştüm. Binali Bey'le görüşme gerek duymadı. Ben ondan dolayı Binali Bey'e gitmedim. Bu konuda açıklamalar yapıldı ama ben şunu soracağım. Yani siz İsmail Bey Ulaştırma Bakanlığı döneminizden beri tanıyorsunuz.
Doğru.
Niye onu tercih ettiniz?
20.
Yani bunları tahmin etmediniz.
Ha şöyle, ben böyle bir ihtimal asla düşünmedim. Biliyorsunuz ben Uğur Dündar'ı tercih ettim.
Evet.
Uğur Dündar şu veya bu sebeple önce çok heyecanlandı, çok teşekkür etti, telefon etti. Yani bu benim için büyük onurdur. İşte toplumda büyük bir kutuplaşma var. Bu kutuplaşmanın da ortadan kaldırılması için bir fırsattır filan dedi. Sonra neler olduysa vazgeçti.
Vazgeçti.
Garip de bir gerekçeyle vazgeçti. İşte ben demokrasimiz ve adaylar zarar görmesin dedi. Ben de cevap yazdım. Yani ne zarar görecek? Sen soracağım, biz cevap vereceğiz. Yani bundan kim ne zarar görür dedim. Orada kaldı o iş.
Evet.
Ama ondan sonra sadece İsmail Bey değil. Şimdi isimler var ama iki partinin de anlaşması lazım.
5 tane isim gündeme geldi. İsimler sayacak değilim. İsmail Bey de var. Neticede iki parti de İsmail üzerinde yoğunlaştı. Karar verdiler. Onlar da kabul etti. Biz de kabul ettik. Yani biz özellikle bu buluşma öncesinde vay işte kendileri çalıyor, kendileri alıyor, kendileri gibi düşünen adamları, yani Fox'ta çalışıyor İsmail, bir muhalif kanal iktidara biliyorsunuz. Yani İsmail'in ben her ne kadar tanıyorsam da çalıştığı kanal, olaylara bakışı değerlendirilmesi muhalif.
Evet.
Ya ben bunda bir mahsur görmedim. Çünkü ya neticede biz kimden gelirse gelsin konuları bir doğrularını topluma açık bir şekilde anlatabileceğimiz bir mecra, bir fırsat olarak gördük.
Evet.
Ve üstelik de yani daha işin başında efendim işte bak kendi adamlarını da ısrar ettiler, kendi kanallarında ısrar ettiler gibi başlamışlardı biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Bunları da ortadan kaldıracak tabiri caizse ters köşe yaptık. Ama bilemedik. Arkada başka işler dönüyormuş. <laughs> Onu da sonra öğrendim.
Efendim bütün samimiyetimle şunu sormak isterim.
Evet.
Erkan Tan, AK Parti'yi savunan A Haber'de çalışan bir moderatör.
Evet. Evet, şu mehterci.
Evet, vermehteri. Şimdi diyelim ki taraflar Erkan Tan üzerinde anlaşsaydı ve Erkan Tan da size gelip ben bir otel odasında sizinle görüşmek istiyorum deseydi.
Evet. Ben ona derim, diğer arkadaşla görüştün mü? İlk soracağım soru olurdu. Diğer arkadaşla görüştün mü derdim.
Peki bunun akabinde soracağım soru şu. Acaba böyle bir şey Türkiye'ye yayılmış olsaydı şu anda nasıl bir Türkiye olurdu?
Evet.
Yani neler konuşulurdu?
Nasıl yayın?
Yani Erkan Tan Binali Yıldırım'la görüştü.
Tam tersi sizinle görüşen bir gazeteci olsaydı.
Görüntüler yansıdı.
O kıyamet kopardı. Neler neler neler, yani bize zaten aslı astar olmayan birçok konulardan böyle yükleniliyor.
Ama görüntülerin yayınlanması da sıkıntı efendim.
İftiralarla
Görüntülerin servis edilmesi sıkıntı değil mi?
ne bakımdan?
Yani o otelde çekilen görüntülerin otel veya işte servis edilmesi.
Yani o detayları ben bilmiyorum. Yani bu şu var yani işi özel hayatın gizliliği açısından bakarsanız sorunlu.
Doğru buluyor musunuz?
Yani diyelim ki orada Ekrem İmamoğlu değil de başka bir insan olduğunu düşünelim. Yani bu bilgilerin dışarı çıkması sıkıntılı ama bu dünyanın her tarafında oluyor. Yani neticede bunun önüne geçecek bir mekanizma da yok. Bu FETÖ taktiğidir yalnız. Bak biliyorsunuz geçmişte bu kasetler filan piyasaya sürüldü. Deniz Baykal'ın genel başkanlıktan gidişi, diğer bazı siyasilere yönelik bazı yasa dışı kayıtların ifşa edilmesi, bunları Türkiye yaşadı.
Efendim
Ama sonunda baktık ki bu FETÖ'nün işi.
Evet.
Yani
bugün ben muhalif bütün yazarlara neredeyse göz attım. Genelde o oteldeki görüşmeyle ilgili hiçbir şey anlatılmıyor. Sadece görüntüler neden sızdırıldı diye.
o çok anlamlı. Ben size katılıyorum. Hiç bunun etik olmadığı, İsmail moderatörün ve rakip adayın Ekrem Bey'in yanlış yaptığını muhalif medyadan kimseden bir şey duymadım. Bu nedir? Bu duygusal bir bağdan kaynaklanıyor. Hata yapan bizim adamımızsa onu görmeyelim. Karşı
Havva'nın söylediği
taraftaysa büyütelim, büyütelim, büyütelim. Yani pireyi deve yapalım. Mantığı. Buna biz çok alıştık.
Efendim Havva'nın söylediği örnek çok önemli.
Evet.
Diyor ki adam eşini aldatmış, görüntüler cep telefonunda. Eşi cep telefonuna bakarken görüntüleri yakalamış, adamın önüne koyuyor. Bu ne, sen beni niye aldattın? Adamın söylediği ilk söz, sen benim telefonumu niye karıştırıyorsun? Şimdi bu biraz buna dönüyor. Yani olayın özünden meseleyi kopartıp ortada kurulan bir kumpas ya da ilkeli olmayan bir davranıştansa otel niye görüntüleri sızdırmak da buna biraz benziyor.
Evet.